Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, babam Metropol almıştı. Oynadık, anlamaya çalıştık ama anlayamadık. Google'a baktık falan filan, yine anlayamadık. Ben de bu işe çok sinir oldum. Dedim bunun başka yolu yok mudur öğrenmenin? Yokmuş. İşte ben de onu şöyle bir hale getirdim. Dırınırın. Evet arkadaşlar, kumbaramı patlattım videosu çekiyorum. Kumbaramı patlattım. Daha doğrusu kumbaram yoktu. O yüzden ben de bunları kumbara yaptım. Bakın iyice kumbaralarım dolmaya dolmaya başladı arkadaşlar. İşte banka gibi bir şey yaptım. Ee, önce bir liraları ayıralım. Bakalım kaç lira var. bir lira e, daha önceden ayırmıştım dört defa. Yani dört tane on kırk demek. kırk lira. Şu anda kırk lira oldu şurası. Evet, hemen yapmaya başlayalım. Devam edelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, iki liramı da aldım. Ay, bir lira. Evet arkadaşlar, elli lira oldu. Bunu da koyunca elli lira. Bakalım daha kaç lira olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı lira. Şimdi bunu tamamlayalım. Evet. İnşallah çok koymamışımdır. Diğerleriyle ölçelim boyunu. Hı, evet, doğru yapmışım. Evet arkadaşlar, yetmiş liramız oldu bir liralardan. Yapalım, yapmaya devam edelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ikisini de koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi doksan liramız oldu. Yok, bir saniye, seksen liramız oldu. yetmiş liramız mı oldu? Arkadaşlar ya çok az olmuş. Ben seksen lira falan diye zannediyorum. dört. Hiç bakmadım oraya.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, seksen liramız çıktı bozuk paralardan, bir liralardan. Şimdi geçelim elli kuruşlara. Bakalım elli kuruşlar ha, burada. Evet arkadaşlar, elli kuruşlarla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, beşer lira beşer lira ayıracağım. bir lira, iki lira, üç lira, dört lira. Bir tane daha beş lira. Evet arkadaşlar, beşer lira beşer lira biriktireceğim. Çünkü yıkılabilir. O yüzden diyorum. Evet, elli kuruşlarımızı da ayıralım. bir lira, iki lira, iki lira, üç lira, dört lira, beş lira, altı lira. Ay, beş lira beş lira biriktiriyorduk. Evet. Kuralımızdan şaşmayalım. Değil mi? Beşer beşer yapayım. Arkadaşlar, paraları saymak için ritmik sayma ve sayıları öğrenmek lazım. Şurada ha bir lira, bir lira, iki lira, üç lira, dört lira ve beş lira. Evet, beş liramızı da koyuyoruz. Hemen devam ediyoruz. Şu anda e, beş, on, on beş liramız oldu elli kuruşlardan. bir, iki lira. Bakın iki lira. dört, üç lira değil mi? Evet, üç lira. dört lira.
Ve beş lira. beş liramızı da şuraya yerleştir ve eyvahlar olsun. Evet arkadaşlar, e, devrildi. bir lira ve elli kuruş bir tane devrildi arkadaşlar. Hemen yaptım, tamam. Sıkıntı yok. Ah, evet başardım. Dur, ben bunu niye buraya koyuyorum ki? Evet arkadaşlar. yirmi lira elli kuruşlar var. Arkadaşlar bir buçuk lira kaldı. Ee, bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş lira. Arkadaşlar yanlış sayıyorum galiba ya. Yanlış mıyım ben? Ha, yok değilim. Bakayım. Hmm, yanlışım. Yanlışım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bu doğru. Tamam, bu da doğru. Bu da doğru, bu da doğru. Tamamdır. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane hatta fazla koymuşum değil mi? bir. Tamamdır arkadaşlar. Doğru. Ben yanlış algıladım. iki lira kaldı arkadaşlar bende. iki lirayı da nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak. Arkadaşlar bunları da iki lira olarak şu yana koyuyorum. Koydum. Şimdi geldik on kuruşlara. on kuruşlardan on tane alayım ki bir lira etsin. dört, beş, altı. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz, on. Evet arkadaşlar, bir lira yaptık. Hemen bunu şimdi. bir lira bir lira gideceğim bunlardan da. bir lira bir lira.
on kuruşlardan bir lira bir lira gideceğim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Acaba kaç lira çıkacak? Çok merak ediyorum. Ay. Çok, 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 çok. bir liramızı yaptık. Biraz daha bankayı çekeyim. Heh, çektim. bir, üç. Bu arada dokuz dakika geçirmişiz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, on kuruşlardan da on tane yaptım. bir lira ediyor. Hemen bunu da şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yoruldunuz mu? Ben yorulmadım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp e, abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar bunu buna eğer bin like gelirse, bakın her zaman bin like diyeceğim. bin like gelirse, buna eğer bin like gelirse bunu iyice biriktireceğim, biriktireceğim, biriktireceğim ve karşınıza geleceğim arkadaşlar. Evet, yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mu? Arkadaşlar dokuz lira var burada. Durun, beş liralarla on liraya tamamlayalım. Heh. Tamam. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar şu ana kadar sayalım mı? Bakın. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen lira. Bunlardan da beş lira mı yapmıştık? Heh. beş lira. seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. yüz lira. yüz iki lira. yüz üç lira, yüz dört lira, yüz beş lira. Şu ana kadar yüz beş lira oldu burası. yüz beş lira. Arkadaşlar kağıt sayalım mı? Evet, şöyle bakın kağıtlar. Kağıt sayalım.
elli. Cıgır cıgır. elli. Bakın şuraya koyuyorum. elli lira. Bir elli daha. Bakın elli, elli. elli, elli. Bir yirmi lira. yüz yirmi. Burada kaç lira olmuştu? Bilmiyorum. Pardon arkadaşlar, unuttum. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk beş, yüz elli. yüz elli lira var burada arkadaşlar. Bozukları sayalım. yüz elli lira aklınızda tutun. yüz elli lira. seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş. yüz beş lira. Burada da yüz elli lira. iki yüz, iki yüz elli beş lira arkadaşlar. iki yüz elli beş lira. Şu anda iki yüz elli beş lira. Arkadaşlar kalbim pıt pıt atıyor. Aa. iki yüz elli beş lira. Tutun aklınızda. iki yüz elli beş lira. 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 iki yüz elli beş. Oo, iki yüz elli beş lira. iki yüz elli beş lira. Unutmamak için iki saattir sayacağım. Neyse diğer sayıları sayamam. iki yüz elli beş lira. Olmadı bir daha sayarız. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. iki yüz elli beş lira oldu şu anda. Şimdi beş kuruşlarla yirmi beş kuruşlar kaldı arkadaşlar. Hemen yapalım. Bunlardan dört tane olsun ki bir lira etsin. bir lira. Bunlardan da beş lira yapacağım. bir lira. iki lira. Durun, şimdi iki lira yapacağım. Evet, iki lira. Hmm. üç lira. üç lira. Şimdi yapmaya devam edelim. üç lira. dört lira. Ve beş lira. Evet, şimdi hemen toplayalım, kenara koyalım. Arkadaşlar beş lira ha, unutmayın. yirmi beş kuruşlardan beş lira beş lira biriktireceğiz.
Evet, yapalım hemen. Cecik. Arkadaşlar bu video birazcık uzun oldu. Ne yapayım? Çabuk sayamıyorum. <laughs> Durdursam ne anlayacağız videodan, değil mi? Arkadaşlar yıkılacak gibi. O yüzden ben e, birer birer lira yapacağım. bir lira, iki lira. Bakın şuraya koyacağım. bir lira, iki lira, üç lira. Bakın üç lira, dört lira. Durun bir saniye. dört lira. on altı dakika oldu arkadaşlar. Kaç lira oldu? Birer birer yaptık değil mi? Evet, dört lira mı oldu şu anda? Heh. Ve beş lira. Hemen devam ediyoruz. bir lira. Şuraya koyalım. Hemen bir lira yaptık. Hemen cecik bir lira. Arkadaşlar bayağı çıkacak diye umuyorum. Emin değilim. Arkadaşlar en az üç yüz lira çıkar mı? Sence? Bence çıkmaz. Çıkmaz. <laughs> Bence çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz. Çok zor arkadaşlar. Evet, dört lira, bir liramızı da yaptık. Bir tane daha bir liramızı yaptık. yirmi beş kuruşlardan. Evet. Arkadaşlar çabuk, elimden geldiği kadar çabuk yapmaya çalışıyorum. Ee, evet arkadaşlar, bir tane daha yaptık. Son kaldı. Bunlar gitmiyor değil mi? Evet, gitmiyor. Biraz sıkışık olmuş arkadaşlar. Banka.
Evet. Hmm. Arkadaşlar buradan da dört lira çıktı. Yani bir lira çıktı. bir lira. dört tane yirmi beş kuruş bir lira eder arkadaşlar. E, dört tane yirmi beş kuruş topladım. Bir tane artan kaldı arkadaşlar. O yüzden bunu şimdi saymıyorum. Bunu koyuyorum bir kenara. Evet arkadaşlar, sayalım mı? Burada seksen lira vardı. seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. yüz beş, yüz on, yüz on, bir on da yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, iki yüz elli. Arkadaşlar buradan iki yüz elli lira çıktı. Bakalım son olarak beş kuruşlar kaldı arkadaşlar. iki yüz çıkmaz demiştim. iki yüz çıkmadı. beş kuruşlardan da az var zaten. Yine de sayalım. Bunlardan beş lira yapacağım. Bakalım yapalım bakalım yapalım bakalım yapalım bakalım. Arkadaşlar bayağı uzun oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir lira oldu. Hemen bir lira olduğu için bunu koyalım. Şu yana. Şurada yirmi bir lira var. bir lira. Evet. bir lira. Arkadaşlar çok yoruldum. Ama sizin için değer. bir liraya. Şimdi yapmaya devam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Arkadaş sekiz mi? Ne? sekiz mi? Arkadaşlar ya. Hadi be. sekiz lira yirmi beş kuruş. Daha ne yapıyor? Bir anneme sorup geliyorum. Arkadaşlar boş verin ya. Annem de bilmiyormuş. Biliyor da ben anlamadım. Neyse bunlar da boş kalmış sayılsın. Şunlar da boş sayın arkadaşlar. Şu kadar parayı boş sayın. Ee, bakalım sayalım tekrardan. Ee, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. yüz. Kafamızda tutalım. yüz. Arkadaşlar ya. Heh. Burada üç lira var. yüz liraya. Şimdi yüz üç, yüz üç, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş. yüz on beş. yüz on beş lira. Burada da vardı yüz on altı. yüz on altı. Burada da yüz elli. yüz on altı, yüz elli daha. Ee, yüz elli daha. Ee, iki yüz elli ile on altıyı toplayın. altmış altı. iki yüz altmış altı liram var arkadaşlar. Daha çok toplayıp karşınıza geleceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya bin like gelirse. iki yüz altmış lira çıktı. Ne yapalım? İşte kaç yıldan beri topluyorum ama iki yüz altmış lira çıkmış. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.